Merhaba arkadaşlar. Ee, eve girerken e, gördüm, dedim bunu abonelerime, izleyenlerime göstermem lazım. Tavuk her yere yumurtlar mı kardeşim? Bu evin e, içinde yaktığım zobanın içinde yaktığım e, odunları buraya koyuyordum. Şu soba kovası. Tavuğa bakın, ürkmeden, ürktürmeden. Gördünüz mü?
Anne erkenden, erkenden başladık mı?
Sobanın kovasına yumurtlayacak.
Anne erkenden başladık.
Erkenden başlamış bir biçim ya.
Evet. Kaldırayım mı anne?
Şimdi bacağım ağrıyor. Ha?
Yumurtladı mı?
Hayır aşkım, daha yumurtladı mı kalkar o?
Kendi mi kalktı?
Niye bacağım?
Ama tabii. Anne hadi.
Rahatsız etmeyelim kızımızı. Dün de kızım şurada bulmuş bir yumurta.
Anne şeyi niye açık koydu?
Ne annem?
Şeyi niye açık koydu? Tavuklar girer ya.
Kapat annem.
Sen kapat anne.
Ee, külleri evin önüne döküyorum. Buraya e, sebzelik yapıyordum her sene. Külde bakın, e, kül de odun külü ama kömür külü olmayacak. Odun külünde çok güzel sebze olur. Evin önüne döküyordum. Buraya tavuklar eşinme yeri yaptı. Bir de pireye çok iyi geliyor hem. Dün kızım burada bu çukurun içinde yumurta bulmuş. Aldı geldi.
Anne gel şeyi örtelim.
Ne yani?
Gel şeyi örtelim. Anne niye açık koydu?
Bir sıra fasulye diktim. O dediğim barbunya fasulyeden diktim. Ee, bir yere de çileklik yapacağım. Annem kapat orayı.
Yardım et. Yardım etmen lazım anne.
Tavuklara buraya arkadaşlar dün annemle beraber. Ee,
Hadi taşı da koy. Anne burada da girerler.
annemle beraber dün tül çektik. Annem video çekiyorum birazdan.
Anne oradan girerler.
Annem o tarafa taş koy o zaman. Böyle tül çektik tavuklar girmesin diye ama ben yine de kanatlarını kesmem lazım. Çünkü buradan da uçar bunlar. Hem bu taraf orman tarafı olduğu için buradan tilki, kedi, köpek gelmesini engellerim ama onlar gene bu girecek olduktan sonra muhakkak bir yerden girerler. Böyle yer çektik.
Anne gel.
Tül çektik. Sera tülü bu.
La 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 la.
Dün e, takipçimin birisi, beni dinleyen takipçimin birisi sağ olsun. Devamlı da yorum yapar. Abdullah Babir kardeşim kızının isteği üzerine e, kuzumuzun adını Akkız olarak değiştirdik. Bunları budayacağım şimdi. Odunları budayacağım. Ee, babam gelin koyunları buraya gelecekmiş. Ee, benim zontajın oradan kablo çekip kırkım aleti var komşumuzda. Onu koyunları kırptıracaklar. Ben de Cumali'yi kırptırmayı düşünüyorum. Eğer tabii ki kısmet olursa. Çünkü ben bunu yatıramam. Çok iri olduğu için gücüm yetmez. Kuzumuzun adı Akkız oldu. Neredesin? Akkız. Efendim annem.
Koyunlar mı
Gelmeyecek annem, gittiler. Zaten bir benlimizle bir de Cumalimiz kaldı kırkım yapılmaya. Bunları diğerlerini ana koyunu da kırptık. Tavuklarımızı açalım. Gel annem. Görüntü nasıl çıkıyordur acaba? Bakalım yine. <laughs> Maşallah kızlarıma. Kızlarıma maşallah. Bir tane buraya yumurtlamışlar. Aa, bir tane kızım burada. Bu da İngiliz. Kırması dediğim tavuğum.
Aa!
Tamam annem, ben gördüm.
Anne, anne ben bir tane aldım.
Bugün hava çok güzel arkadaşlar.
Anne ben bir tane aldım.
Tamam, tamam. Bir taneyi kızım hemen aldı. İkra affetmez. Burada yok. Cibili tavuğumuza bakalım. <clears throat> Bunların ay düşüyordum da.
Ay.
Bunların yemi bitmiş. Bunlara yem koyalım.
Anne.
Yumurtamızı şimdilik şuraya koyalım.
Anne hadi gel.
Toplamazsam hani video çekerken biriksin de toplayayım diyorum. Dün tavuk içmiş bir tanesini. Evet.
Anne niye kardırdın?
Evet, ikisi de burada.
Yumurtlayacakmış.
Kapatınca işte böyle sevmiyorum tavukları kapatmayı, böyle hapis yapar gibi ama maalesef sokak kedisi köpeği yiyor boşta olan hayvanı. Bunlar kendini savunamıyor. Kork tavuk çok böyle savunan, <coughs> mücadele eden bir hayvan ama maalesef bu tavuğum benim çok uysal. Hiçbir şekilde ditmiyor. Burada yumurta yok. Bugün dedim böyle bir video çekelim. Sabah daha erken. Daha tavuklar yumurtlamamış. Yeni yumurtlayacaklar. Yeni saldık.
Hadi anne.
Ne oldu bebeğim?
Gel. Öteki yeri de gösterelim. Ve anne kaç tane koyunu kestirdin?
Annem iki tane kaldı bebeğim.
Bir tane. Bir ben ne biliyorum.
Koş koş, kapı açık kalmış İkra. Tavuklar içeri girer. Akkız.
Ha, amcam torunu. Ya bu kuzuyu mu götürsek? Kuzuyu götürsen et yersin. Kuzuyu götürem ya. Bir de video alıyor. <laughs>
Ha, YouTube yapıyorum ya ben. YouTube atıyoruz.
Anne.
Annem.
Ay birisi yumurtladı.
<coughs> Anne anne.
Ses geliyor.
O bizim oradan değil aşkım. Ee, bunlar foseptik, foseptik logarlara ilaç atan belediye işçileri tanıyoruz. Onlar geldi, ilaç yaptılar. <laughs> Foseptik çukuruna.
Bir.
Ne kuzum?
Bir.
İşte arkadaşlar şurasını da ayrı bir eğer yapabilirsem tavuklardan da nasıl alırım? İşte tavuklar uçup içine girer bunun. Bu evin önünde çok güzel sebze oluyor ama maalesef tavuklar, tavuğun olduğu yerde eğer koruma yoksa içindeler. Sebze olmaz. Çünkü deşiniyorlar, yapraklarını yiyorlar, çiçeklerini yiyorlar. Olmayacak, olmuyor yani. Nasıl bir sistem yapsam, ne yapsam bilmiyorum. Tel olmuş bir sürü. Bizim burada hurdacılar sitesi denen bir yer var. İkinci el her şey satılıyor ama ama ve lakin bizim artık yapımızda mı var, kültür mü artık ortam mı böyle oldu? Demir fiyatları bile arkadaşlar, ikinci fiyat bile bana çok yüksek geliyor. Aa, İkram! Buradaki yerimizde de bir tane kızımız var. Kara kızım maşallah. Maşallah demeyi arkadaşlar unutmayın. Yazmayı. Bir emoji bile beni mutlu eder. Dün sağ olsun devamlı yorum yapan arkadaşlarım yine yorum yapmışlar. Ee, özellikle de hani devamlı yorum yapanlar. E, hususi bakıyorum ne yazmışlar, ne, ne yorum yapmışlar diye. Çok teşekkür ediyorum. Annem elleme bakın. Kızım aldı. <laughs> Burada kağıt, pislik, çöp şeylerini buraya biriktiriyorum. Hani çöpe gitmesin, evde ev ısınsın hem de yakalım diye. Bakın sıcacık daha. Sıcacık annem.
Elim ısınacaklar.
Evet. İkra. Hadi bay bay yap annem. Hoşça kal de. Benim canım o benim. Benim ömrüm. Maşallah deyin arkadaşlar kızım.